Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu iki kümenin birleşiminin eleman sayısını bulma. Bir dahaki dersimizde de üç kümenin birleşiminin eleman sayısını bulmayı anlatacağım. Tek tek anlatıyorum ki sizlere daha fazla soru çözmek için. Hemen bakıyoruz. Geçen dersimizde de şunu hatırlatmıştım. A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A ile B'nin eleman sayısının kesişimi. Bu bir kural. Bunu ezbere bilmemiz gerekiyor. Özel bir durum. A ve B'nin kesişimi sıfırsa A ile B'nin birleşimi S A artı S B'ye eşittir. Çünkü kesişim sıfır olduğu için birleşimde A ile B'nin eleman sayılarının toplamına eşit olur. A, B'nin alt kümesi ise, yani B A'yı kapsıyor ise A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı da S B'yi verir. Burada önemli olan şu formülü bilmeniz, en baştaki formülü bilmeniz gerekiyor. Hemen örneğimize bakalım. A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. S A yani A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşitmiş. A birleşim B eleman sayısı on iki, kesişimi iki olduğuna göre A'nın eleman sayısı kaçtır? Hemen şöyle A ve B kümelerini çizdik. Önce kesişimi yazıyoruz. A ve B'nin kesişim sayısı ikiymiş. Bunu yazdık. Daha sonra A'nın eleman sayısı S A eşittir S B verilmiş. Buna biz X diyelim. X olsun. A X olması için burası iki dediysek buraya X eksi iki dersek A'nın eleman sayısı X olur. Buraya da yine X eksi iki yazıyoruz ki B'nin eleman sayısı X olsun. Bir de bize ne verilmiş? A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı on ikiymiş. Toplam on iki olacak. Yani x eksi iki artı iki artı x eksi iki on ikiye eşit olmalı. Buradan ikiler gider. X, x daha iki x olur. Bu ikiyi karşı tarafa atarız. on iki, iki daha on dört. Buradan her iki tarafı ikiye bölersek x'imizi yedi buluruz. Bizden ne istemişti? S A'yı istemişti. S A'ya biz zaten x demiştik. O halde A'nın eleman sayısı yedi olur. E, bu konu içinde şunu da hatırlatalım. Etkisiz ve yutan eleman nedir? Bir küme ile boş kümenin birleşimi kümenin kendisini verdiği için birleşim işleminin birim yani etkisiz elemanı boş kümedir. Bir A kümemiz var. Bununla boş kümeyi birleştirsek ne olur? Yine A kümesini verir. Tabii bunun değişim özelliği de var. Boş kümeyle de A'yı birleştirsek yine A kümesini verir. Buna birim yani etkisiz eleman diyoruz. Bir küme ile boş kümenin kesişimi. Bir A kümemiz var. Bunun boş kümeyle kesişimi E, boş küme olduğu için kesişim işleminin yutan elemanı da boş kümedir. A kesişim boş küme, boş küme kesişim A'ya değişim özelliği vardı. Kesişim ne olur? A'la boş kümenin ortak elemanı olmadığı için kesişimi de boş kümeye eşit olur. Bunları da hatırlattıktan sonra diğer sorumuzu çözelim. A, B'nin alt kümesi değil ya da eşit değil. Bunlara iyi dikkat edelim. B de A'nın alt kümesi değil veya A'ya eşit değil. A ile B'nin kesişimi de boş kümeden farklı. Yani A ile B'nin kesişiminde şöyle çizelim. Şurada mutlaka bir eleman var. Boş kümeden farklı diyor burası. S A beş, S B altı olduğuna göre S A birleşim B'nin en küçük en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada en küçük değerini istediği için S A'yı beş vermiş. S B'de B altı, yani e, A daha küçük. Buraya bir yazıyoruz. En küçük dediği için buraya en küçük yazalım ki buraya en büyüğü yazabilelim. Burası da dört olur. A'nın eleman sayısı beş oldu. B'nin eleman sayısı da altı diyor. dört burada varsa iki de buraya kalır. B'nin eleman sayısı da iki oldu. Burayı en e, az yazdık ki buralar daha küçük değer alsın. S, A birleşim B en küçük değeri kaç olur? bir, dört, ikiyi topluyoruz. altı, yedi. En küçük değeri yedi olur. A ve B, E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A'nın eleman sayısı A ile B'nin kesişiminin üç katı ve A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı da on beş ve B kümesinin alt küme sayısı sekiz olduğuna göre S A kesişim B kaçtır? Bu tip sorularda hemen ne yapıyoruz? A ve B kümesini şu şekilde çizdik. Ee, şimdi ne diyor burada? S A eşittir üç çarpı S A kesişim B. Biz buraya A kesişim B'ye X diyelim. S A üç tane kesişimiymiş. Yani burası X ise bunun toplamı üç x olmalı. X burada olduğuna göre iki x daha buraya yazarsak A'nın eleman sayısı üç x oldu. Buraya üç x yazmıyoruz. Buna dikkat edelim. Ee, başka ne vermiş? B kümesinin alt küme sayısı sekizmiş. Yani iki üzeri n eşittir sekizmiş. Bu da iki üzeri üçten n eşittir üç yapar. Yani B'nin eleman sayısı üçmüş. Buraya x dediysek buraya da üç eksi x diyebiliriz. Topladığımızda B'nin eleman sayısı üç yapar. Başka ne bilgi verilmiş? A ile B'nin birleşiminin sayısı on beşmiş. Yani iki x artı x artı üç eksi x.
Burada şuradaki x'ler gitti. Eşittir kaç olacak? on beş olacak. iki x eşittir. üçü bu tarafa eksi olarak attık. on iki. Her iki tarafı ikiye bölersek x'imizi altı buluruz. Bizden neyi istiyordu? A kesişim B'nin eleman sayısı, yani x demiştik. <clears throat> S A kesişim B eşittir altı olur. Bunu da sınavlarda bu şekilde yazarsanız daha güzel olur. Diğer örneğimiz A ve B E evrensel kümesinin iki alt kümesidir. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının iki katı. O da eşittir A ile B'nin kesişiminin eleman sayısının dört katı. A ile B'nin birleşimi eleman sayısı yirmi olacak. B'nin eleman sayısını bize soruyor. Yine A ve B kümelerini şöyle çizdik. Burada önce kesişimden başlıyoruz. Kesişime biz burada yine X diyelim. S A dört X olacak. Bir X'imiz burada var. O zaman buraya X şöyle yazalım. S A eşittir dört çarpı S A kesişim B. A kesişim B'ye X demiştik. O zaman S A kaç olur? dört X olur. Bir X'imiz buradaydı. üç X daha eklersek A'yı üç X olarak yazdık. Bunu bu şekilde yazdım ki iyice göresiniz diye. iki S B, şunu da yazalım. iki çarpı B'nin eleman sayısı eşittir dört çarpı A kesişim B'ye dört demiştik. O halde buradan S B ne olur? dört x olması için her iki tarafı ikiye böldük. iki x olur. Şimdi B iki x olacağı için burası x demiştik. Buraya da x eklersek B'nin eleman sayısı da iki x oldu. Bize başka ne vermiş? A ile B'nin birleşimi eleman sayısı yirmi demiş. O halde hepsini toplayalım. üç x artı x artı x yirmi eşitleyelim. üç x, dört x, beş x. beş x yirmiden x'imizi dört bulduk. Bize neyi sormuştu? B'nin eleman sayısını sormuştu. S B iki x'ti. Hemen x'i bulup bırakmayalım. Mutlaka sorunun ne istediğine bakalım. iki kere dört sekiz olur. Yani B'nin eleman sayısı sekizdir. Mutlaka sorunun ne istediğine dikkat edelim. Sınavlarda bu çok önemli ya da testlerde.
A kümesinin alt küme sayısı otuz iki, B kümesinin alt küme sayısı sekizdir. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Önce alt küme sayısı verildiği için iki üzeri n otuz ikiden iki üzeri beş. Buradan n'yi beş bulduk. Yani A'nın eleman sayısı beştir. Bunu bulduk. B kümesinin alt küme sayısı sekizdir. iki üzeri n sekiz verilmiş. Bu da iki üzeri üçe eşittir. N'yi de üç bulduk. Yani B'nin eleman sayısı da üçmüş. A ve B'nin eleman sayılarını bulduk. A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Alt küme mi değil mi? Buna hiçbir bilgi verilmediğine göre, en azı da istediğine göre az olan sayı, hangi kümeydi? B kümesiydi. B kümesinin eleman sayısı üçtür. En azı istediğine göre şuraya da A kümesini çizebilirim. A kümesinin sayısı da eleman sayısı beşti. üç burada olduğuna göre iki de buraya kalır. A birleşim B, S, A birleşim B, üç, iki daha beş olur. Tabi bu en az. Yoksa ayrı küme olarak da yazabilirdik çok isteseydi. Cevabımız beş olacak. Diğer örneğimiz A ve B iki kümedir. A ve B'nin kesişimi boş kümeden farklı olacak. Hemen şöyle çizelim. A ve B, yani burada mutlaka bir elemanımız olması lazım. A'nın eleman sayısı yedi, B'nin eleman sayısı on olduğuna göre A birleşim B en çok kaçtır? En çok kaçtır dediğine göre buraya en azı yazmamız lazım. Yani en az burada bir tane eleman bulması lazım ki buraları daha çok yazalım. A'nın eleman sayısı yedi olduğuna göre buraya altı kalır. B'nin eleman sayısı on olduğuna göre buraya da dokuz kalır. S, A birleşim B'nin en çok olan sayısını istemiş. altı, bir, dokuz daha, dokuz, bir daha on, altı daha on altı eder. Yani S A birleşim B en fazla on altıdır. A ve B iki kümedir. B A'nın alt kümesi değildir. S A on iki, S B yedi olduğuna göre A birleşim B en az kaçtır? Demin en çoğu sormuştu. Burada da en azı soruyor. Hemen A ve B kümelerimizi yazdık. B A'nın alt kümesi değilmiş. A'nın alt küme, A'nın eleman sayısı on iki, B'nin eleman sayısı yedi. Şimdi en azı istediğine göre, alt kümede olmadığına göre buraya mutlaka bir yazmamız lazım ki B A'nın alt kümesi olması, mutlaka burada en az bir tane eleman olması lazım. B'nin eleman sayısı yedi olduğuna göre buraya altı yazdık. A'nın eleman sayısı on iki olduğuna göre burada altı var. altı da buraya yazıyoruz ki bu şekilde en azı bulalım. S A birleşim B eşittir. Hepsini topluyoruz. En az S A birleşim B on üç olur.
A ve B iki kümedir. A'nın eleman sayısı on bir, B'nin eleman sayısı üç olduğuna göre A birleşim B en çok kaçtır? Bu soruda da bize A'nın B'nin e, alt küme olup olmadığı hiçbir şekilde bilgi verilmemiş ve en çok demiş. O zaman bu iki kümeyi biz ayrı küme yazarsak en fazla ka- kaç olduğunu bulabiliriz. A'nın eleman sayısı on birde, B'nin eleman sayısı da üç verilmiş. O halde S A birleşim B en fazla on bir ile üçü toplarsak on dört eder. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi günler.